Hani vakitler tam İstanbul imsak vakti oluverdiğinde ekseriyette bir söz söyler bu programın sunucusu. Ve orucunuzu yanınıza alın, onunla konuşun, sohbet edin der. Ve soruyor bazen dostlar, orucumuzla nasıl konuşalım? Oruç insanla konuşur mu sahi? Konuşur. Bazısına bir iki cümle bir şeyler anlatır. Bazısıyla bir yarım saat hasbihal eder, derdini döker. Bazısıyla bir saat konuşur. Bazısıyla iftar vaktine kadar hasbihal eder. Bazısıyla da iftardan imsaka kadar bile sohbetini kesmek istemez oruç. Oruç bir hikaye anlatır. İftar iftar, sahur sahur, mukabele mukabele, teravih teravih, salavat salavat, edep edep, muhabbet muhabbet bir hikayedir. Orucun anlatıverdiği, anlatmaya devam ettiği şey. Ama bazen orucun anlattıkları bir kulağımızdan girer, öbür kulağımızdan çıkar. Bu adam ziyandadır. Bu adam ziyandadır. Vaktiyle derler ki, hadi biz de oruç oruç size bir hikaye anlatarak başlayalım daha merhaba demeden önce. Vaktiyle iki ülke varmış. Krallar güzel adamlar. Birbiriyle savaşmazlarmış. Ama iki ülke, ah diyen adam ne güzel demiş. Bir posta kırk derviş sığar da bir cihan iki krala yetmezdi. Ne kadar güzel demiş. Bununla ilgili de bir hikaye var. Onu da başka zaman anlatırız inşallah. Bu iki kral birbiriyle savaşmazmış ama birbirlerine takılmaktan da haz ederlermiş. Nasıl takılırlar? Böyle bulmacalar, bir takım sorular, bir takım hediyeler karşı tarafı zor durumda bırakacak. Ve bütün halka da bu yayıldığı için kazanan Allah Allah bir dahaki rounda kadar iyi kral, muhteşem kral. Kaybeden bir dahaki sefere kadar yahu yaptın da yakıştı mı sana diye halk içinde karşılanır. Bunun için müthiş değer verirlermiş bu hadiseye. Bir gün ülkenin kralı komşu ülkenin kralının doğum gününe yakın demiş ki ona öyle bir hediye gönderelim ki işin içinden çıkamaz. Çağırmış ustasını, bana demiş üç tane heykel yapacaksın. Küçük. Üçü de birbirinin aynısı olacak. Ama yaklaş demiş, yaklaş kulağına bir şey diyeceğim. Anladım efendim demiş. Şşt, bu aramızda. Bunu hiç kimse bilmeyecek. Bir sen bileceksin bir ben. Unuttum bile efendim demiş.
Üç heykel hazırlanmış güzel bir şekilde. Tam doğum gününde komşu ülkenin kralına hediye olarak gelmiş. Yanında bir not. Bu üç heykel birbirinden tamamen farksızdır. Ama bakmayı bilen bir göz anlar ki bu heykellerden birisi diğer ikisinden daha kıymetlidir. Kral hemen araştırmaya başlamış. Bir tartın bakayım şunları demiş ya. Gramları aynı. Bir ölçün. Boyları aynı. Sağına soluna bakın. Hepsi aynı. Bir köşesinde bir şey var mı? Fark yok. Günler geçtikçe ülkenin içinde konuşulmaya başlamış. Kral çözemedi. Bak bizim kralın gönderdiğini hala çözememiş. Üç gün oldu filan diye. Hediyeyi gönderen kral keyifli. Diğeri ise gecesini gündüzüne katmış perişan bir vaziyet. Bu üçünün arasında nasıl bir fark var Allah'ım diyormuş. Halk, yahu bizim kral acaba bu defa cevap veremeyecek mi? Endişe içinde. Bütün herkes bunu konuşur olmuş. Sokaklarda, köşe başlarında, çeşme başında çocuklar, kadınlar, hanımlar, ihtiyarlar, herkes bunu konuşuyor. Acaba üç heykel kendilerince de bir şey yazıp gönderiyorlarmış. Kral işin içinden çıkamamış. on beş gün olmuş. Diğer ülke keyif ediyor. <laughs> Ha ha yaşasın. Bulamadı. Kralın yakınlarından birisi demiş ki efendim hani filanca zat var ya. Ne olmuş ona? Hani bir kızmıştınız da hapse at... Evet hapse attırmıştım. Zannederim bu işi o çözer. Bulabilir mi bu işin sırrını? Bu, çabuk demiş, onu çıkartsınlar oradan getirsinler. Bilge kişiyi getirmişler şöyle. Bilge şöyle bir heykelleri süzmüş, bakmış. Bana demiş küçük bir tel getirir misiniz? Ufak bir tel. Teli almış, heykelin birinin kulağından içeriye sokmuş, tel dolaşa dolaşa içeride ağızdan çıkmış. Diğer teli almış, diğer heykelin kulağından sokmuş, tel içerideki kendine bulduğu yolla heykelin öbür kulağından çıkmış. Bir tel daha alayım demiş. Onu almış, bir kulaktan şöyle koymuş. Tel dolaşmış, dolaşmış, dolaşmış. Ucu belli değil ama kalp hizasına gelince orada küçük bir hareket görmüşler. Kalbe gitmiş. Yazın efendim demiş cevabı. Kral sevinçli bir şekilde cevabı yazmış komşu ülkenin kralına. Bir, her duyduğunu söyleyen adam makbul değildir. Kulaktan giren ağızdan çıkıyorsa bu iyi bir şey değildir. İki, bir kulaktan giren öbür kulaktan çıkıp gidiyorsa bak bu da iyi bir şey değildir. Ama kulaktan giren kalbe iniyorsa işte bu mühimdir.
Dolayısıyla kulaktan giren telin kalbe kadar indiği heykel diğer ikisinden daha kıymetlidir. Yani cancağızım, Ramazan kulağımıza bir şeyler fısıldar. Oruç bize bir şeyler anlatır. Bazen ondan duyduğumuzu başkasına aktarıveririz. Bazen ondan duyduğumuz diğer kulaktan çıkar gider. Bazen ondan duyduğumuz kalbimize iner. Kalbimize indiği anda Ramazan başkalaştırır adamı. Ramazan adamı mümin kılar, adamı muhip kılar, adamı adam kılar Ramazan. Allahu Allah, Allahu Allah.